CabinetSoft versiyon dört programında daha kaliteli resim alma. E, görüldüğü üzere e, üstte çizilmiş bir e, mutfak dolabı vardır. Onun altında da üç boyutlu görüntüsü ekranda görünmektedir. Fakat bu üç boyutlu görüntünün daha, daha önceki videolarda bakabilirsiniz. Resimleri e, alınabiliyor. E, üç boyutlu olarak bu şekilde alabiliyorsunuz. Ama daha iyi bir resim almak isterseniz, daha kaliteli görsel, foto çek özelliği var. Foto çek özelliğinize tıkladığınızda bir kamera beliriyor aşağıda görüldüğü üzere. Siz bu kamerayı eğer e, iki e, çizdiğiniz e, resmin iki çizgisi arasını alırsanız, yani kameranın iki çizgisi arasını alıp bir daha foto çek e, butonuna tıkladığınızda e, artık daha kaliteli bir görsel almış olursunuz. E, bu görseli aldıktan sonra çarpıdan kapatıp e, çekilen resmi kaydetmek istiyor musunuz diyor. Evet dediğinizde ve buraya herhangi bir isim yazdığınızda artık JPEG olarak e, bu resmi, alınan bu render'ı diyelim, e, kaydedebilirsiniz. Bunun dışında başka bir örnek gösterelim. Yeni diyelim. Yine hem üç boyutlu hem iki boyutlu ortamına geçelim. İşte bir tane duvar çizelim hemen. E, bu bunun e, programın kullanımı ile ilgili diğer videoları izleyebilirsiniz. Biz burada sadece daha kaliteli resim almayı gösteriyoruz. E, daha önce çizdiğimiz dolaplardan e, bir tane bilgisayar masası atalım buraya. Hatta bunun üstüne dolap atacağız. O yüzden bunun da e, otomatik yerleşimini şu şekilde pasif yapalım ki üst dolap attığımızda oynamasın. Üst dolaba tıklayıp yüz elli deyip bir tane duvar kütüphanesi veya duvar, duvar, duvar dolabı atalım. Bakın bu şekilde attım. E, aşağıda da yaptığımız çizimler otomatik olarak görüldüğü üzere görülmektedir. E, bir tane kütüphane koyalım buraya. Şimdi bunu siliyorum hemen çünkü üst dolap ve yerden altı yüz elli kaldı. Bunu sıfır diyelim. Bir tane kütüphane atalım buraya. Bu şekilde. Bu da buraya şöyle bir şunun da iptal edelim otomatik yerleşimini. Kendi otomatik döndürsün. Bakın aşağıda görüldüğü üzere e, görseller görülmektedir. Hatta bir tane de serbest çizimden bir dolap yapalım hızlı bir şekilde. E, buranın ayrıntıları daha önce bir anlatıldı. Videolardan bakabilirsiniz. Ben hemen enini bin iki yüz olacak şekilde e, yüksekliği aynı şekilde kalsın. Bir tane dolap yapayım. Basit bir e, genç oturma odasına ilave bir dolap olarak düşünelim. Hemen buraya bir tane bölme ekleyelim. Dikey bölme. Buralara birer yat-, Ekle dedim. Buralara yatay bölme ekleyelim. Bu şekilde de hızlı bir şekilde ekleyebiliriz. Sonra buralara raf da atabiliriz ama ben hızlı olsun diye kapak atacağım. E, çift kapak olsun. İçerlek olsun. E, şuraya tıklayalım. Bunları hızlı hızlı şekilde atalım. Buraya da tıklayalım. Sonra kulpları atalım. Kulpa geldik. Herhangi bir marka seçebilirsiniz sizin tanımladığınız. Buraya hemen düşey kulplarımızı atalım. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Aynı şekilde diğer kapakları da uygulayalım. Bu şekilde. Sonra biz bunu kaydedeceğiz. Bu e, serbest çizim alanıdır. Hatta burada da üç D'ye bakabilip dolabı patlatıp böyle çıktı resimlerde alabilirsiniz. Hatta renklerini de değiştirebilirsiniz. Ben hemen kaydet deyip bunu e, çalışma dolap diyelim. Yani dört kapak dolap yazalım. Ve bunu kaydedelim. Şimdi bu çalışmamızı kaydettik. Buradan kapatalım. Hemen buraya kendi otomatik olarak geldi. E, dört kapaklı dolabı buraya bırakalım. Gördüğünüz üzere dolabımız buraya geldi. Hatta bunu şöyle uzaklaştıralım. Şöyle yapalım. Şimdi bunu render'ını alacağım. Ee, önce bu haliyle alayım. Photo check diyorum. Şöyle biraz ileri geliyorum şuradan. Hatta e, burası e, bu, bu kamera, bir de kameranın gördüğü yer var. O şurada gö-, e, gözle görülen yer, kameranın baktığı yer. Onu da şuralara alalım ki daha güzel bir resim alırız. Yine foto check'e bir daha tıkladığımızda gördüğünüz gibi resmi almış olduk. Şimdi bunların renklerini değiştirelim. Renk ver var burada görüldüğü üzere. Şimdilik resmi kaydetmeyelim. Renk vere tıkladım. Serbest çizimlere uygulansın dedim. Alt kapağın mesela kartela renklerini değiştiriyorum. Bu renkleri siz kendiniz de atabilirsiniz. Ee, kapak şöyle, şöyle bir şey olsun. Hatta desen yönünde çevireyim. Tamam dedik. Gövdeyi de tamamen beyaz yapalım. Yine aynı firmanın beyaz rengi olsun. Tamam dedik. Şimdi bakın bir daha e, foto çeki tıkladığımızda artık e, dolaplarımızın rengi bu şekilde olacaktır. Ve bunu da yine resim olarak kaydedebilirsiniz. Böylelikle daha kaliteli bir görsel almış oluyoruz. Burada başka özellikler de var. Kamera açısını genişletebilirsiniz. Bu kameranın e, baktığı yüksekliği, yani daha tepeden bakması için yüksekliğini e, yukarı ayarlayabilirsiniz. Bu da kameranın gördüğü yükseklik. Kuplu, kupsuz veya kapaksız da resim alabilirsiniz. Bir de böyle çekelim. Biraz yaklaşmamız gerekecek. Çünkü kamera e, yükseldi. Daha yukarıdan alması için deneyelim ne alacağımıza.
Bakın daha tepeden aldı. Biraz daha uzaklaşırsak e, daha güzel bir resim, yani tamamını da alabilirdik. Genel olarak e, CabinetSoft versiyon dört programında kaliteli e, resim alma modülü bu şekilde.